Vay nefsim ölmez misin, öleni görmez misin? Vay nefsim ölmez misin, öleni görmez misin? Topraktan yatak yaptırdım, yatmaya gelmez misin? Topraktan yatak yaptırdım, yatmaya gelmez misin? Vay nefsim ölmez misin, öleni görmez misin? Ağaçtan at yaptırdım, binmeye gelmez misin? Vay nefsim ölmez misin, öleni görmez misin? Ağaçtan ev yaptı, at yaptırdım, binmeye gelmez misin? Vay nefsim ölmez misin, öleni görmez misin? Topraktan ev yaptırdım, yatmaya gelmez misin? Yatmaya gelmez misin? Vay nefsim ölmez misin, öleni görmez misin? Yakasız gömlek biçtirdim, giymeye gelmez misin? Yakasız gömlek yaptırdım, giymeye gelmez misin? Evet, nasipse onu da giymek nasip mi bilmem. Bir tabuta binmek nasip mi bilmem. Yangında yanabilir, denizde boğulup kaybolabilir. İşte görüyorsunuz neler neler oluyor insanların başına geliyor. Hepimiz görüyoruz. Hepimiz cansız ata bineceğiz. Hepimiz o topraktan yapılan eve gireceğiz. Hepimiz yakasız gömlekleri giyeceğiz. O güne hazır olalım. O güne hazır olmak için de gerekli işleri yapalım ki orada başımız darda, zorda kalmasın kardeşlerimiz. Evet.